Ediyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekilimiz Sayın Tacettin Bayır'ı kürsüye arz ediyorum.
Çok değerli kardeş ülke Azerbaycan ülkemizin parlamenterleri, mevkidaşlarım, Sayın Bakan Yardımcısı, Sayın Başkonsolosum, Gaziemir Belediye Başkanlarım, sivil toplum örgütlerinin başkanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aslında benden önceki konuşmacı olan hanımefendi olayı çok net bir biçimde bence anlattı. Söylenebilecek fazla bir şey bana da bırakmadı. Videoda izlerken bir şey dikkatinizi çekti mi arkadaşlar? Tarih kitaplarını okurken bir olayın savaş mı, katliam mı, soykırım mı olduğunu eğer anlamak istiyorsanız şuna bakın sadece. Bir tarafta silahlı topla saldıran askerler, diğer tarafta kentte yaşayan siviller. Ve ölenlere bakın, çocuk sayısına bakın, kadın sayısına bakın. Eğer yapılan bu savaş iki asker arasında, iki ülkenin askerleri arasında değilse bunun adı savaş değildir. Katliam da olamaz. Çünkü ortada bir nesili yok etmek isteyen bir girişim var. Yani geride kalan kundaktaki çocuklara kadar katletmişler. Bunun adı soykırımdır arkadaşlar. Biz bunu yüreklice söyleriz. Kime karşı? Türklere karşı yapılan bir soykırımdır. Bizler daha önce de Türkiye'de gerek parlamentomuzda gerek İzmir'imizin yerel parlamentosunda belediye başkanlarımızla Hocalı katliamıyla ilgili, soykırımıyla düzeltiyorum ilgili daha önce de çok kez bir araya geldik, toplantılar yaptık ve bunu devamlı hatırlatıyoruz. Bugün burada yapılan çok güzel bir park, ben gezerek geldim yukarıdan. Bir anıt ve bir park var. Biliyorum ki İzmir'de yaşayan bütün İzmirliler, Türkiye'de yaşayan bütün insanlar Hocalı'da yapılanın bir soykırım olduğunu bilinçle gelecek nesillere, kuşaklara anlatacaklar ve kendi Türk ulusunun kardeş ülke Azerbaycan'daki Türklerle birlikte dışarıda, Avrupa'da, Amerika'da, dış politikada birbirine kenetlenerek birlikte yol alacaklarına inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle saygılar sunuyorum. Sevgili belediye başkanıma da böyle bir anıt ve park açtığı için ayrıca teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.